Burası Cennet Mahallesi'nden Seyrek Evlere giriş. Burada büyük bir dönümden yakın bir yer var. Fazla bile yıkıldı. Yani yeni yapılacak. Şöyle kocaman bir yer. Şurada da bir dönümden fazla bir yer var. Bu telefon santralinin olduğu yerin yakını burası. Burada Cennet Kültür Merkezi. Burası yıkılalı çok oluyor ama yeni yapılacak. İnşaata yeni başlanacak. O bir yerlerden de yıkım sesi geliyor. O karşıdan. Şöyle güzelce bir çekim yapalım. Şimdi şu ilerideki yıkılan bir yer var. Bir de orayı çekelim.